Hasan Bey?
Esasa ilişkin değil, usule ilişkin bir iki bir şey söyleyeceğim ben. Ee, Hande Hanım, mesela benim burada İstanbul Sözleşmesi'ni eleştirme hakkım var mı?
Var tabii.
Mesela faize karşı, mesela
Karşılığında tabii benim de konuşma hakkım var. <laughs>
onu anlatacağım. Hepimizin var. Faize karşı, e, faiz politikalarına karşı e, eleştirel bir şey söyleme hakkım var mı? Var. Ben bir öğretim üyesiyim.
Var.
İşte bir köşe yazarıyım.
O zaman imamın da var.
Zaman zaman işte bu tür programlarda toplumun karşısına çıkıp kendi fikirlerimi beyan ediyorum. Ee, özellikle kendi ilgi alanlarım olmasına özen gösteriyorum. Yani kalkıp mesela çok bilmediğim bir alan, e, hani sosyoloji alanında veya işte psikoloji alanında e, mümkün olduğunca e, daha az fikir beyan edip daha fazla dinlemeye gayret ediyorum. Ama siyaset alanında e, daha çokça konuşuyorum. Mesela iktisat alanında pek konuşabileceğimi zannetmiyorum. E, işte faiz mi enflasyona neden olur, enflasyon mu faize neden olur tartışmasını genelde iktisatçılardan dinlemeyi tercih ediyorum ama bu kendi kanaatim, fikrim olmadığı anlamına gelmez. Şimdi bu ilkeleri koyduğunuzda bence herhangi bir imamın, herhangi bir kendisi bildiğim kadarıyla ilahiyat profesörü, herhangi bir ilahiyat profesörünün herhangi bir konuda ister Twitter'dan, ister yazılı olarak, ister sözlü olarak toplumu ilgilendiren herhangi bir konuda beyanat vermesini asla ve kat'a sakıncalı bulmuyorum. Aksine doğrudan doğruya kişilerin kendi...
Peki Hasan Bey, bir imam, imam ve cemaati birlikte düşünülür.
Evet.
İmamın cemaatini e, böyle hani belli konularda e, kutuplaştırıcı ya da işte farklı şekilde yönlendirmesi sizce normal mi?
Neden kutuplaştırıcı olsun ki? Neden kutuplaştırıcı olsun ki?
Peki.
Yani benim kanaatim, benim benim bir öğretim üyesi olarak kanaatim bu olabilir.
Söylediklerinde bir sorun yok yani sizce.
Mesela ben de daha çok terör, işte ne bileyim uluslararası ilişkiler gibi konular çalışıyorum. Bu konularda mesela şunu savunuyorum zaman zaman yeri geldiğinde. İşte terörle mücadelenin asıl yöntemi asayiş tedbirlerini almaktır. Ee, siyasi çözüm süreçlerini desteklemiyorum teorik olarak, kişisel olarak. Ee, bu şu anlama gelir mi? Yani e, işte toplumda benimle aynı görüşü benimsemeyenleri ben kutuplaştırıyorum, ötekileştiriyorum diye bir sonuç çıkar mı? Veya ben bir öğretim üyesiyim, öğrencilerimi gaza getirmek gibi bir sonuç buradan çıkar mı? Kesinlikle çıkmaz. Ha şunu diyebilirsiniz, yani Ayasofya gibi çok sembolik olduğunu düşündüğümüz, Ve yeni üzerine tartışmalar yaptığımız bir caminin imamı, baş imamı olarak biraz fazla mı gündeme geliyor? Yani diyebilirsiniz ama fazla gündeme gelmesini engelleyebilir miyiz? Tweet atmasını engelleyebilir miyiz? Mesela şöyle bir şey atıyorsa ben o zaman onu sorun ederim. Yani işte İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar haindirler veyahut da işte faizi destekleyenler dinden kovulmuşturlar falan gibi böyle ötekileştirici, dışlayıcı, başkalarının hakkına riayet etmeyen, başkalarının hakkını çiğneyen cümleler kurarsa o zaman sonuna kadar eleştir.
İstanbul Sözleşmesi'nden sonra bir kesimin ifadesiyle kadın cinayetleri kat be kat arttıysa bunun üzerine düşünmek gerekir.
Evet.
Demek ki dışarıdan alınan kanunlar bizim toplumumuzun bünyesine uymuyor. Bugün maalesef timsah gözyaşı dökülerek kadın ve kadın cinayeti kavramları istismar ediliyor. Bu konu bahane edilerek aile düzenimiz yok edilmek isteniyor.
Evet.
Erkek ve kadın birbirine düşman haline getirilerek evlilik kötüleniyor. Öyle mi acaba?
Neden olmasın? Bu onun kendi görüşüdür. Bu görüşünü dile getiriyor. Şöyle diyor. E, bu yurt dışından dayatılmış bir anlaşmadır. Yurt içinde biz daha iyisini yapalım. Kendi değerlerimize, ahlaki yargılarımıza uygun olarak yapalım. Kadın cinayetlerini engellemek için elimizden geleni yapalım demiş. Bununla ilgili ben bir hakikaten bir sorun görmüyorum. Ha, siz kendi...
Çok güzel bir çeviri oldu ve olumlu.
Yo, yo, yo hayır, kesinlikle böyle anladım. Siz herhangi bir şekilde kadın cinayetleri devam etsin. Ee, bununla ilgili hiçbir çaba sarf etmeyelim. Ee, İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar aslında bu toplumun değerlerine aykırı, lanetli insanlardır falan gibi bir anlam çıkardınız mı buradan?
Sahte gözyaşları dökenler diyor ya, timsah gözyaşları.
Ben timsah gözyaşı döküyorum Hasan Bey.
Kadın, kadın cinayetini e, araçsallaştırıp sahte gözyaşı dökenler olabilir. Ben de öyle düşünüyorum. Hayır, kişisel olarak fikrimi beyan etmiyorum ama ben de öyle düşünebiliyor olurum. Siz de, siz mesela şu an kendi durduğunuz yerden İstanbul Sözleşmesi'ni çok kıymetli buluyor olabilirsiniz. Bu görüşlerinizi işte bir gazeteci olarak dile getiriyor olabilirsiniz. Sonuna kadar dile getirirsiniz. Ben de getiririm.
Öyle zaten köşe yazılarını okuduğumuz zaman o anlam çıkıyor hocam.
Nasıl?
Hande Fırat'ın köşe yazılarını okuduğumuz zaman İstanbul Sözleşmesi'nin desteklediğini anlıyorum ben.
Tamam işte onu söylüyorum. Yani bir, bir, bir kişinin bir camide imam olması veya bir üniversitede öğretim üyesi olması, gazeteci olması, bilmem ne olması onun fikir beyan etme özgürlüğünü elinden almaz. Şayet o başkalarının özgürlük alanlarına müdahil olacak beyanatlar veriyorsa o zaman hep beraber sorunsallaştıralım. Ben kişisel olarak görüşleriyle ilgili bir şey söylemiyorum. Mesela faiz konusunda biraz önce yine söylendi. Faiz konusunda neden konuşuyor?
Ya faiz konusu yüzlerce yıldır İslam toplumunda İslam alimleri tarafından konuşulan bir konudur. Faiz konusunda şunu söylese hoca, o zaman hani diyelim ki e, dedi ki faiz aslında Türkiye'de ekonomiye en fazla zarar veren şey, hani diyebilir gene kişisel görüş olarak da o zaman deriz ki ya yanlış biliyorsun. Böyle değil. Veyahut da faiz e, faizle ilgili yanlış bir iktisat,
Peki siz Özlem Hanım'la Bülent Bey'e katılmıyor musunuz? Yani siyasetin içinde yer alması, sürekli polemiklere dahil olması hoş değil dediler ikisi de.
ya yani adam bir tweet attı. Onu polemiklerin içerisine atan biziz. Yani ben de günde tonlarca tweet atıyorum. Birileri bunları çok önemsese, çok gündeme gelse demek ki ben de e, toplumu geren, kutuplaştıran birisi mi olacağım? Ben de hep kendi görüşlerimi paylaşıyorum. E, ben de kendimce gördüğüm yerden e, olayları analiz ettim. Ama ekonomi konusunda kalkıp işte e, işsizlik şu şekilde çözülmeli vesaire gibi bir şey, bir fikir beyan etmiyorum. Veyahut da faiz konusunda faiz şöyle engellenir, bunun ekonomik yöntemi budur demiyorum ama Türkiye'nin uluslararası piyasada büyümesi için e, faiz ve finans yerine daha üretim sektörüne ağırlık vermeli diye kendi bulunduğum yerden bir fikir beyan ediyorum. Ama faizin kaynaklarına dair iktisadi bir görüş serdetmiyorum ki serdedebilirim. Ama yanlış bir şey söylersem de komik duruma düşerim. Yani bilmediğim alanda da konuşabilirim. Konuşuyor insanlar velhasıl bilmediği alanlarda. Ama bu şey değil yani sen bilmiyorsun, sen sus, sen ne anlarsın iktisattan deme hakkını da kimseye vermez. Ha bu söylediklerini paylaştığım vesaire anlamına da gelmiyor. Ya sadece usulden bir şey söylüyorum. Doğrudan doğruya imam diye e, onun söyledikleri sanki söyleyemezmiş gibi bir durum çıkıyorsa bu son derece yanlış. Ki bildiğim kadarıyla, tanımıyorum kendisini, bildiğim kadarıyla
Ben sadece şahsen daha kucaklayıcı ifadeler beklerdim, o kadar.
ya evet kucaklayıcı
Herkese.
Dışlayıcı mı olmuş?
mesela diyor ki aileye sahip çıkalım diyor. Mesela işte faiz, ya bunu bunu söylemesi bakın eğer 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 evet nereden baktığınıza çok bağlı.
Aileye nereden baktığınızla bağlı.
İşte o da hepimizin farkı, hepimizin kendi özgür iradesi dediğimiz şey tam da bu. Ben sizin baktığınız yerden bakmıyor olabilirim. Siz benim baktığım yerden bak. Ama şunu söylüyorsam son derece büyük bir hata ve suç işliyorum. İşte kadınların özgürlükleri kısıtlansın, kadınlar işte cinayetlere kurban gitmesin, sorun yoktur, ne olacak falan filan. Böyle bir şey söylüyorsam da suç işliyorum zaten. Bu, bu, bu son derece yanlış ama bakın mesela Batı'da da bunlar sıkça tartışılır, değil mi?
İstanbul Sözleşmesi kadınları korumuyor muydu zaten?
Orada da papazlar çıkar mesela. İşte şey tartışması, kürtaj tartışması yapılır, değil mi? Kürtaj tartışmasında papazların geneldeki şeyi, tavrı kürtaj yaptırmayın tavrı. Bu çok yaygın bir tartışma olduğu için bu örneği veriyorum. Şimdi birisi kalkıp sen papazsın canım, kilisene gelen kişilere etki edersin, toplumu kutupsallaş, kutupla, kutupsallaştırırsın.
Papazlar, erkekler konuşuyor onu da.
Dolayısıyla sen bunu söyleyemezsin demez, dememesi lazım. Veyahut da faiz, yani maalesef Öyle yani işte burada bir şey var, bir metin var, değil mi? Dediğiniz gibi bin dört yüz yıldır bir Kur'an-ı Kerim var. Adam diyor ki ben bunlara bakarak bir yorum veriyorum ve faizin İslam iktisadında yeri olmadığını düşünüyorum diyor. Ha siz seküler bir ülkede yaşıyorsunuz. İslam kurallarına göre yönetilmiyorsunuz. Dolayısıyla faiz e, ülkemizin e, şeylerinde var, iktisadında var, dünyanın bir, her yerinde var. Dolayısıyla böyle bir şey var ama adam kendi durduğu yerden bir şey söylediği müddetçe e, veya işte vakti zamanında faiz helaldir diyen İslam ilahiyatçıları oldu. Ona da sen şey diyemezsin yani sus sen bilmiyorsun sen konuşma sana ne, toplumu niye kutsallaştırıyorsun, İslam'ın bir geleneği var buna aykırı laf söylüyorsun falan. Herkes kendince o metni okuduğunda özellikle bu alanda eğitim almış insanlar kendi görüşlerini ortaya koyuyorlar.
Onlara öyle dendi.
Biz bunları tartışırız. Doğru söylüyorsun, doğru söylemiyorsun ama sen konuşamazsın demek benim usulen e, hiç onaylayabileceğim bir tavır değil ki hepimiz sürekli konuşuyoruz yani. E,
Sen konuşamazsını yani e, AK Parti'den de söyleyen oldu. Konuşamazsın değil, bu iş senin işin değil diye söyleyenler oldu.
valla
Siyasetin yükünü de ağırlaştırdı.
işi olarak söylediğini düşünmüyorum, kişisel kanaati olarak.
İnşallah Türkiye'de bu beyefendinin e, düşünce özgürlüğü olduğu kadar herkesin düşünce özgürlüğü olur ama.
Nasıl?
Aslında bağlansa da açıklasa.
Diyorum ki inşallah bu beyefendinin konuşma ve düşünce özgürlüğünü ifade etme hakkı olduğu kadar herkesin olur. Yani çok şey söylediniz de o yüzden ben de bunu ilave etmek istedim.
Eyvallah, tabii ki kimseye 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 hakaret etmediği müddetçe, kimseyi ötekileştirip, düşmanlaştırıp, hain haline sokmadığı müddetçe, suç işlemediği müddetçe herkesin düşünce özgürlüğü tabii ki var.
Hepimizin hakkı tabii ki.
Neden olmasın? Böyle bir şey olabilir mi?
Peki.
Hande Hanım bir, bir tweetini okuyabilir miyim?
Hulki Bey?
Şimdi
Ee, olur Ali Haydar Bey.
Ya şöyle bir şey söylüyor mesela.
<laughs> Hepsini zaten okuyor okuyor bir hal olduk.
Yani
Buyurun okuyun.
evet, bu
Ya ben hiç okumadım bu arada yani
hayır benim de konuşma özgürlüğüm gelmişti de ama Ali, Ali
işte mesela şey diyor.
bu kadar da
Haydar'dan sonra.
Beş temel değer
büyütülecek olduğunu düşünmedim.
Büyük kayıp.
din, hayat, akıl, nesil ve mal sadece İslami bir sistemde hakkıyla korunabilir. Diğer sistemler bu değerleri ya hiç korumaz ya da korumada yetersiz kalır. Yani aslında hani başka bir sistem savunusu içerisinde, şimdi evet bir düşünce e, ifade özgürlüğü bakımında da değerlendirebilirsiniz ama nihayetinde başka bir sistemi savunuyor. Yani diyor ki ya bu sistem içerisinde siz bunları koruyamazsınız diyor. Yani bütün bu işte mesela eşitlik olmaz diyor ya da ne bileyim işte hani neyse işte bilim olmaz diyor. Bunu ancak diyor İslam bir sistemde sağlayabilirsiniz.
Ali Haydar Bey, siyaset felsefecileri neleri tartışıyor ya?
Ya elbette, elbette ama
Siyaset felsefecileri oturup yani demokrasilerdeki sorunlardan tutun da işte devlete vergi vermemizin gerekip gerekmediğine, devletlerin bizim özgürlük alanlarımızı kısıtladığından tutun da anarşik fikirlere vesaireye kadar tonlarca şey tartışılıyor. Yani önemli olan insanların neyi tartış... Ya tam da yapılması gereken şey bu değil mi? Belki de e, hepimiz bu paradigmanın içerisinde sorgulayamadığımız tonlarca şey var. Ya bunu birisi e, Bir İslam perspektifinden yapar. Bunu birisi çok e, anarko-kapitalist bir perspektiften yapar. Birisi bunu Marksist bir perspektiften yapar. Ya Twitter'da paylaşmak, yani ben, ben kanaatlerimi Twitter'da paylaşıyorum. Diyorum ki işte faiz İslam hukukuna göre haramdır. Ve ben bunun aslında bir İslam ilahiyatçısı olarak görüşüm ve doğru olduğunu düşündüğüm için paylaşıyorum. Ya bun, bunun bu, bunun e, bir anda sen niye konuşuyorsun falana getirilmesi veya bu kadar büyütülmesi, bu birçok kimse yazıyordur Twitter'da bu tür şeyler, değil mi? Yani İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar da var, karşı çıkanlar da var. Öbür tarafta e, faiz meselesinde e, bu tür görüşleri olanlar da var, farklı görüşleri de olanlar var. Herkes konuşacak e, ve suç işlemediği müddetçe herkesin konuşmasında bir sakınca olduğunu düşünmüyorum.
Ama işte mesele şu bir yandan, e,
Mesele o değil ki.
Peki.
e, sadece şöyle bir cümle kurayım. E, Sayın e, Boynukalın'ın meselesi aslında evet bir taraftan hani iktidarla ilişkili olması, o iktidara yakın olması ve aynı zamanda yani düşünce ve ifade özgürlüğü elbette ki herkesin koşulsuz ve şartsız yanına durması gereken bir şeydir.
Ya,
Ama şöyle bir şey var. İktidar dediğimiz nosyon,
iktidara yakın dediğiniz kişiye iki tane iktidar partisi milletvekili itiraz etti ya.
işte ben de onun doğru olduğunu düşünüyorum, haklı olduğunu düşünüyorum.
Tamam da onlar haklı olabilir. Siz onları haklı görebilirsiniz. Bir başkası onları haklı görebilir.
Şöyle bir mesele var.
Hiç de öyle bir iktidar baskıcılığından da falan da bahsetmiyoruz yani.
Ama işte şöyle bir durum var. Burada başat olan ya da egemen olan anlayışla daha tırnak içinde filizlenmeye ya da kendisini ifade etmeyen anlayış arasında bir fark var. Neydir o? Yani bir toplumsal cinsiyet eşitliği dediğiniz şey yeni yeni tartışılmaya başlanan bir şey. Şimdi siz toplumsal cinsiyet eşitliğini eğer e, bu ülkenin aile yapısına zarar verdiğini düşünüyorsanız, e, başka bir takım
Şöyle Ali Haydar, lütfen toplum, toplumsal cinsiyet cinsiyet demek değildir. Kadın çalışmalarının hiçbirinde toplumsal cinsiyet cinsiyet ifadesiyle cinsiyet olarak tanımlanmadı. Yani çok basit, kadın erkek dışında işte farklı cinsel tercihleri olanı toplumsal cinsiyet deyince bunun içine sokmak yanlış bir ifade. Ama bu başından beri böyleydi de yeni eğer e, karşılaşanlar varsa evet bu başından beri böyleydi, böyle yazıldı, böyle çizildi, böyle çalışma yapıldı.
yani tercih kavram kullanılmıyor o çalışmalarda, yönelim kavramı kullanılıyor. Her neyse yani alışıldı ya da işte literatürde öyle ya da böyle geçtiği için söylüyoruz. E şimdi yani bunun e, uygulanmaması gerektiğini ifade ediyor. Yani bu, bu yapılmaması gerek. Şimdi ve bunun arkasından da öyle ya da böyle bu sözleşmeden çekiliyor. Şimdi bu Bu birbirine bağlantılandırılır. İsteseniz de istemezseniz de bu birbirine bağlantılandırılır. Yani hani Melik Yiğitel'in başta söylediği, yani kardeşim Şeyhülislam döneminde yaşamıyoruz. Yani bir fetva veriyor, ona göre de bir karar çıkarılıyor. E burada böyle bir durum ortaya çıkıyor ve bu duruma dönelikleri eleştiri, insanlar da eleştiri hakkını kullanıyorlar.
Valla fetva verdiyse bile hükümet partisinden kendisine
Evet. Ben de bir gireyim araya
E
itiraz edenler
Evet,
artık.
doğru, doğru, haklı.
evet.
yani öyle bir
Elbette tabii tabii yani hani onun dediğini yerine getirmeyi bırakın, itiraz var.
Şöyle yapalım, bir Hulki Cevizoğlu da konuşsun, devam <laughs> edelim tartışmaya.
Bülent Turan, <laughs> Özlem Zengin itiraz ediyor.
Evet.